Ulusal Kanal ekranlarından tüm izleyicilerimize merhaba. Asya'nın Sesi başlıyor. Uzay çalışmalarında bir kuşak bir yol dönemi başlıyor. Çin 21. yüzyılın atılımı olarak tanımladığı İpek Yolu projesini uzaya taşıyor. Bu kapsamda İpek Yolu güzergahında hizmet verecek ilk uydu uzaya fırlatıldı. İpek Yolu uydusu uzaya gönderildi. Asya, Avrupa ve Orta Doğu'yu birbirine bağlayan İpek Yolu projesinin uzay ayağı da örülüyor. İpek Yolu'nda yer alan ülkelere uydu hizmetlerinin verileceği sistemler için kritik adım atıldı. Bu kapsamda Çin, tek bir taşıyıcı roket üzerinden uzaya ikiz uydu gönderdi. İkiz uydular Beidou uydu konumlandırma sisteminin Bir Kuşak Bir Yol projesi üzerindeki ülkelere navigasyon ve konumlandırma hizmetleri sunması için gönderildi. 2018 sonuna kadar bu hedefe ulaşılması bekleniyor. Uzun mesafe 3B taşıyıcı roketi, Çin'in güneybatı eyaleti Sichuan'daki Xichang Uydu Fırlatma Merkezi'nden 12 Ocak tarihinde saat 07.18'de ateşlendi. İkiz uydular Beidou Navigasyon Uydu Sistemi'nde 26. ve 27. füze olarak kodlandı. Bu 2018 yılında Beidou uydu konumlandırma sistemlerinden atılan ilk roket oldu. 2018 boyunca başka roketler de bu proje kapsamında uzaya gönderilecek. Diğer yandan Çin ayın karanlık yüzünü de keşfe hazırlanıyor. Devlet Konseyi Enformasyon İdaresi Aralık 2016'da yayımladığı Beyaz Kitap'ta ülkenin uzay çalışmalarına yer vererek Chang'e 4 insansız uzay aracının bu yıl ayın karanlık yüzüne gönderileceğini açıklamıştı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Çin ziyareti haftanın dikkat çeken gelişmeleri arasındaydı. İki ülke arasında ticari alanda birçok anlaşma imzalandı.
Fransa, Çin'le ekonomik ilişkileri geliştirmek için bir dizi anlaşmaya imza attı. Çin, Fransa'ya 184 yeni Airbus siparişi veriyor. Çin Uluslararası Radyosu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Çin ziyaretinin son günü olan 10 Ocak 2018 tarihinde Çin'in 184 adet Airbus A320 uçağı siparişi verdiğini açıkladı.
Uçaklar 2019-2020 yıllarında teslim edilmek üzere 13 farklı şirket için sipariş verildi. Bu alım özellikle yeni modeller üzerinde yoğunlaşıyor.
习近平主席夫人彭丽媛，中共中央政治局委员、国务委员杨洁篪。
Emmanuel Macron, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in bizzat onayladığı bu sözleşmeden daha önce somut olarak söz etmemiş ama imada bulunmuştu.
One Belt One Road, portée par la Chine.
Söz konusu alımlar Çin'in büyük bir ivmeyle artan hava taşımacılığı sektörünün ihtiyaçlarının da göstergesi niteliğinde. Çin ve Fransa'nın nükleer olanakların sivil amaçlarla kullanımına ilişkin işbirliğini geliştirme çalışmaları yapacağı da belirtildi. Sivil nükleer sektörü uzmanı Areva grubunun Çin'de kuracağı dev tesis 10 milyar avronun üzerinde bir bütçeyle yapılacak.
天安门 广场上鸣礼炮21响。
Macron, Çin ziyaretine Areva, Airbus yöneticilerinin de bulunduğu 50'yi aşkın kalabalık bir iş adamı grubuyla gitmişti.
Türk-Rus ilişkilerine bakalım şimdi. Ankara-Moskova ilişkilerini baltalamaya yönelik provokasyon iki ülkenin sağduyusu sayesinde önlendi. Suriye'de Rus askerlerinin bulunduğu Hmeymim hava üssünün insansız hava araçlarıyla vurulma girişimi konusunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la görüştü. Putin provokasyonları hangi ülkelerin organize ettiğini bildiklerine vurgu yaptı. Onların bu provokasyon için kimlere ne kadar para ödediklerini de biliyoruz dedi.
Soçi'deki Astana zirvesine kısa bir süre kala Türkiye, İran ve Moskova mutabakatı provokasyonlarla karşı karşıya. Son olay Rus askerlerinin bulunduğu Hmeymim hava üssüne İHA'larla saldırı girişimiydi. Hmeymim üssüne saldırı hazırlığındaki İHA'ların İdlib'de Türkiye'nin güvenliğini sağladığı bölgeden havalanmış olması Batı kaynaklı basında oldukça geniş görüldü. Ancak Ankara ve Moskova karşılıklı diplomatik temaslarla provokasyonu önledi. Tansiyon iyice yükselmeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin konuya el koydu. Telefonla görüşen Erdoğan ve Putin sağduyuyla provokasyonların önüne geçme kararı aldı. İki lider görüşmede Astana ile belirlenen çatışmasızlık bölgesindeki sorunları masaya yatırdı. Putin görüşme sonrası Rus basınına açıklama yaptı.
Нет, разговаривал с президентом Турции.
Hmeymim ve Tarsus üslerine saldırıların arkasında hangi ülkelerin olduğunu biliyoruz dedi, provokasyon vurgusu yaptı.
Вот мы в том числе обсуждали эту ситуацию. Но я уверен, что
Saldırıların Türkiye dahil olmak üzere Rusya'nın ortaklarıyla arasını bozmaya yönelik olduğunu açıkladı.
турецкое руководство, Государство не имеет к этому инциденту никакого отношения.
Rusya'nın Suriye'deki askeri üslerine saldırı girişimleriyle ne Türk askerlerinin ne de Türk yönetiminin bağlantısı var.
Хотя действительно вот эта часть Идлибской зоны она должна контролировать из Дагестана, по-моему. Он сказал, там такой удар нанесли, что
Provokasyonları hangi ülkelerin organize ettiğini bildiklerini söyleyen Rus lider, onların bu provokasyon için kimlere ne kadar para ödediklerini de biliyoruz dedi.
там бандиты пошли в наступление, фактически и турецким партнерам тоже не всегда это удается.
Putin, saldırıların detaylıca kurgulanmış bir plan olduğuna işaret etti.
Там сложно. Такой удар нанесли, что мы сами такого еще не видели.
Eminim Türk askeri ve Türk yönetiminin bu olayla hiçbir bağlantısı yok.
Я говорю, что вы сделали? Поднял флаг и пошли в этот коридор. А навстречу им
Evet, İdlib'in bu kısmını gerçekten de Türkiye'nin kontrol etmesi gerekiyor.
бандиты пошли в наступление, фактически они оказались в окружении.
Ama doğrusunu söyleyeyim, biz de her zaman sorumluluğumuzdaki bölgeleri kontrol edemiyoruz.
Да, и в этот зал, прямо в соседний кабинет, разговаривать с президентом.
Türk partnerler de her zaman bunu yapamıyor. Oradaki durum çok zor.
Мы в том числе обсуждали и это.
Onların orada kontrol noktalarını kurması gerekiyor.
Но я уверен, что турецкие военные или турецкое руководство, турецкое государство не имеет к этому инциденту.
Bunu henüz yapmadılar ama bunu yapmak da hiç kolay değil.
Bir kritik görüşmede iki ülkenin Dışişleri Bakanları arasında gerçekleşti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la görüştü. Bakanlık kaynakları görüşmenin içeriğine dair bilgi vermedi.
Kazakistan'dan önemli bir açıklama var. Hazar Denizi çevresindeki devletler limanların ortak yönetimi için adım attı. Karadeniz ve Akdeniz'deki uygulamaya benzer şekilde limanlardaki devlet kontrolü için birleşik bir rejim kurma kararı alındı.
Rusya, Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve İran. Hazar Denizi'ne kıyısı bulunan devletler Hazar Denizi için ortak bir karar aldılar. Kararla ilgili açıklamayı Kazakistan Yatırım ve Kalkınma Bakanlığı açıkladı. Hazar Denizi'ne kıyısı bulunan devletler, Karadeniz ve Akdeniz'deki uygulamaya benzer şekilde limanlardaki devlet kontrolü için birleşik bir rejim kurma kararı aldılar. Kazakistan Yatırım ve Kalkınma Bakanlığı, liman kontrollerinde tatbik edilecek usullerin karşılıklı olarak uyumlu hale getirilmesi için ortak çalışılacağını belirtti. Birleşik rejimle birlikte gemilerdeki teknik güvenliğin arttırılacağı ve bölgede bulunan standart altı gemilerin kötüye kullanımının önüne geçileceği aktarıldı. Bu kapsamda Hazar Denizi'nde yaşanan gemi kazalarının en aza indirgenmesi, mürettebatla yolcu sağlığının yanında can ve mal güvenliğinin garanti altına alınması, kargoların güvenli bir şekilde taşınması hedefleniyor. Yeni uygulama sayesinde deniz yolculuğu güvenliği açısından tehlike potansiyeli taşıyan gemilere yönelik denetimler de arttırılacak. Hazar Denizi'nde toplamda 1600 gemi operasyonel faaliyet gösterirken bunlardan 320'si Kazakistan bandıralı durumda bulunuyor. Kazakistan ise 2300 kilometrelik sahiliyle Hazar Denizi'ne en uzun kıyısı olan ülke olarak kabul ediliyor.
Amerika'nın terör uyarısı verdiği ülkelere bir yenisi daha eklendi. Azerbaycan hükümeti, Amerikan Dışişleri'nin Azerbaycan'ın terör riski bulunan ülkeler kategorisinde gösterilmesini şaşkınlıkla karşıladı.
Azerbaycan hükümeti Amerika'nın Azerbaycan'ı terör riski bulunan ülkeler kategorisinde gösterilmesini şaşkınlıkla karşıladı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hikmet Hacıyev, konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada Azerbaycan olarak terörün tüm çeşitlerini şiddetle kınadıklarını ifade etti. Son yıllarda Azerbaycan'a gelen turist sayısının %24 arttığını, 2017'de 2,7 milyon turist ağırladıklarını hatırlatan Hacıyev, 1. Avrupa Oyunları, 4. İslami Dayanışma Oyunları, Formula 1 yarışları, ABD ve Rusya Genelkurmay Başkanları, NATO ve Rusya üst düzey askeri yetkililerinin görüşmelerine ev sahipliği yapan Azerbaycan'la ilgili ABD Dışişleri Bakanlığı'nın böyle bir açıklama yapması şaşkınlık verici açıklamasında bulundu.
Stories of struggle under the
Azerbaycan'da istikrar, güvenlik ve toplumsal asayişin yüksek düzeyde temin edildiğini vurgulayan Hacıyev, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklar dışında Azerbaycan hükümeti ülkenin güvenlik durumunu kontrol altında tutuyor, İşgal durumu bölgenin barış ve güvenliği için başlıca tehdit olarak kalmaktadır ifadelerini kullandı.
Between the European and Azerbaijani parliaments, and noted that the necessary measures will be taken to prevent a situation that can lead to rupture of relations in the future. In order to restore bilateral relations with the European Parliament, the Azerbaijani Parliament annulled Articles 10 and 11 of the
Bu haftaki analiz köşemizde Rusya'nın önde gelen gazetesi Pravda'dan bir alıntıyı ekranlara getireceğiz. Siyaset bilimci Savraj Singh, Pravda'da çıkan yazısında geride bıraktığımız dönemde Rusya ve Çin'in Amerika karşısında dünya liderliğini ele almaya hazır olduğunu gösterdiğini belirtiyor. Bu noktada Hindistan'ın önümüzdeki süreçte alacağı tutumunun çok kritik bir önemde olduğunu belirten Singh yazısını şöyle sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri dünyada giderek artan şekilde bir izolasyonla karşı karşıya. 2017 yılında gerçekleşen iki olay bu eğilimi açıkça ortaya koyuyor. Amerika Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi ve Tel Aviv'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşıma kararı aldı. Bu iki adım da dünyanın geri kalanı tarafından tepkiyle karşılandı. Bunun için sadece Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki Filistin'le ilgili oylamaya bakmak yeterli. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'ndeki durum, küçük bir ülkenin dünyanın en güçlü ülkesine nasıl karşı durabildiğini ve manevi anlamda nasıl bir zafer kazanabildiğini gösteriyor. Rusya ve Çin, Amerikan dolarının dünyadaki hakimiyetine meydan okuyor. Her iki ülke de ellerindeki altın varlığını artırıyor ve ticari işlemlerini yuan üzerinden gerçekleştirmek istiyor. İran da yuanı kullanma kararı aldı. Asıl soruysa Rusya ve Çin'in çok kutuplu bir dünya düzeni kurma çabalarına Hindistan'ın katılıp katılmayacağı ya da Hindistan'ın Amerika'nın mevcut düzeni sürdürme girişiminde mi yer alacağı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki son oylama Hindistan'ın Rusya ile sürdürdüğü geleneksel Dostluk ilişkilerini canlandırmaya ilgi duyduğu şeklinde. Hindistan ve Rusya hemen hemen bütün konularda aynı yönde oy kullanıyorlar. Filistin konusundaki son oylamada Amerika, Hindistan'ın Rusya ve Çin'le aynı yönde oy kullanmasını önlemek ve çekimser kalmasını sağlamak için yoğun bir baskı yaptı. Ancak Hindistan, Rusya ve Çin'le birlikte oy kullanarak Amerika'ya izolasyoncu politikalarını desteklemeyeceği konusunda açık bir mesaj gönderdi. Hindistan böylece karşılıklı saygı, eşitlik ve adalet temelinde kurulacak yeni bir dünya düzeni isteyen ve dünyanın çoğunluğunu oluşturan ülkelerin arasına katılmak istediğini gösterdi. Batı hegemonyasındaki tek kutuplu dünya düzeni bu ilkelerin tam tersi bir temel üzerine kurulmuştu. Çok kutuplu dünya düzeni dünya halklarının çıkarına olduğu kadar Amerikan halkının da çıkarınadır. Çünkü dünyada barış ve uyumu ayakta tutmaya ancak bu düzen yardımcı olur. Ve şimdi geçiyoruz İsrail ile ilgili önemli bir gelişmeye. İsrail yönetimi ülkede bulunan on binlerce Afrikalı göçmeni 3 ay içerisinde sınır dışı etmeye başlayacak. Tel Aviv yönetimi ülkeye sığınmak isteyen yaklaşık 40 bin Afrikalıyı 3 ay içinde ülkeyi terk etmezlerse hapse atmakla tehdit etti.
İsrail yönetimi ülkede bulunan on binlerce Afrikalı göçmeni 3 ay içinde sınır dışı edecek.
Of course, a completely unjustified position that Israel is taking, certainly unjustified in terms of international law and its obligations to asylum seekers.
İsrail uluslararası hukuka aykırı davranıyor ve göçmenlere haksızlık ediyor. Sorumluluklarını kıtadaki diğer ülkelere yıkıp suya sabuna dokunmak istemiyor.
It's trying to palm these off back onto the continent
Friday afternoon, nearly 1,000 asylum seekers left Israel's so-called open prison in the Negev desert.
İsrail'de çıkan Haaretz gazetesi ülkede büyük çoğunluğu Eritreli ve Sudanlı olmak üzere yaklaşık 35 bin Afrikalı yetişkin ve 5 bin çocuğun yaşadığı bilgisini veriyor.
Following months and in some cases years of imprisonment under Israel's newly amended anti-infiltration law, hundreds simply left the open prison, where according to the new law, they are often harassed by the racial profilers.
Bu yetişkinlerin çoğu 3 ayda bir yeniletmek zorunda oldukları geçici vizelerle ülkede kalabiliyorlar. 3 ayda bir yenilenen geçici vizelerin süresi Nisan ayında bitecek.
Last December, the government began mass imprisonment campaigns, sending thousands to jail. As the Real News previously reported, officials coerced hundreds to agree to be relocated to Uganda or against the Real News, Amir Chand.
Tel Aviv yönetimi göçmenleri bu süre sona ermeden önce ülkeden ayrılmalarını, aksi takdirde hapse atılacaklarını bildirdi.
that Israel is taking, certainly unjustified in terms of international law and its obligations to asylum seekers.
İsrail'e giden 60 bin Afrikalı göçmenden yalnızca 500 kişiye hukuki statü verildi. Geçen aylarda ise 20 bin Afrikalı ülkeden gönderildi.
It's trying to palm these off back onto the continent and not take any of this responsibility.
Şu an İsrail'de yaklaşık 40 bin Afrikalı var.
İsrail'in Afrikalıları gönderdiği ülkeler arasında Ruanda ve Uganda'da bulunuyor.
Sudan'da ekmeğe %100 zam geldi. Başkent Hartum'da dahil ülke genelinde protesto gösterileri başladı.
Ekmeğe %100 zam geldi, halk ayağa kalktı. Sudan'da hükümetin geçen ay karşılıksız devlet desteğini kesmesi ve yurt dışından buğday ithal etmeyi durdurma kararından bu yana ekmek fiyatları iki katına çıktı. Karar artan enflasyona karşı önlem için alındı. Ancak hükümetin kemer sıkma politikaları vatandaşı bezdirdi. Ekmek fiyatları da yükselince ülkede protesto gösterileri başladı. Protestolar başkent Hartum dışında Nyala ve El Damazin adlı iki güneybatı kentine yayıldı. West Darfur valisi Fadıl Mavla Al-Haga yaptığı açıklamada durumun şimdi sakin olduğunu ve öğrencinin ölüm nedenini belirlemek için soruşturma açıldığını söyledi. Uluslararası Af Örgütü'ne göre yakıt fiyatları artışına karşı düzenlenen gösterilerde de 2013 yılında en az 185 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Sudan güvenlik güçleri devam eden kargaşaya son vermek amacıyla 3 muhalefet liderini tutukladı ve son günlerde 6 gazetenin satışını engelledi.
Şimdi iPhone kullanıcılarını ilgilendiren bir haberimiz var. Onca para verip aldığımız iPhone'lar neden bir süre sonra yavaşlıyor? Apple şirketi bugünlerde başta Güney Kore olmak üzere küresel çapta açılan davalarla meşgul. Güney Koreli davacı sayısı ise her geçen gün artıyor.
When users on online forum Reddit
iPhone kullanıcılarının şikayetleri yeni iPhone'ların satışa çıkmasıyla birlikte artmaya başladı. Telefon şarjının çabuk bitmesi ve şarjın kullanım süresinin giderek azalması kullanıcıların tepkisine yol açıyor.
saying the issue came up when the iPhone 6
Amerika'nın teknoloji devi ve Güney Kore'deki yan kuruluşu Apple şirketi eski model iPhone'ları kasıtlı olarak yavaşlattığı gerekçesiyle açılan toplu davalara bakıyor. 150 iPhone kullanıcısını temsil eden bir tüketici koruma derneği, her bir Apple için 2,2 milyon Güney Kore wonu ödenmesini talep eden bir iddianameyi Seoul Merkez Bölge Mahkemesi'ne sundu.
Always, there is a slight speed difference between the 7 and 7 Plus because the 7, when it comes to battery life, in addition to more, 7 does add a few features to iOS 10 that's not available on the iPhone 6s.
Bu yasal adım Apple'ın daha eski modellerini optimum performansta çalışması ve pillerin ömrünün bitmemesi için kasıtlı yaptığını kabul ettikten sonra atıldı.
So for example, if you want to adjust the intensity of the vibration or click, the home button, there is a section for that under settings.
Davayı açan derneğin başkanı olan Go Ji-heon, olayın küresel bir konu haline geldiğini ve Güney Koreli tüketicilerin seslerini duyurmak zorunda olduğunu söyledi.
원칙들이 무너진 사례이기 때문에 상습적으로 국제적으로 이슈가 돼 있는 상황에서 이슈가 가만히 있을 수가 없죠.
Apple iş ahlakını ihlal etti ve bu küresel bir mesele haline geldi. Bu gibi durumlarda Güney Koreli tüketiciler artık dayanamıyorlar.
그래서 그런 차원에서 소송을 제기하고 있습니다.
Bu nedenle toplu dava açtık.
특수기업이 국제적으로 이슈가 돼 있는 상황에서 봉이 될 수가 없잖아요.
To the iPhone 7 is much better sound and haptics.
Tüketici temsilcilerinin mahkemenin Apple'ın eski modellerinin bataryalarını kasıtlı bir şekilde yavaşlattığına hükmetmesi bekleniyor.
That's the sound that I suggest. But if you go to the bottom of that list, you'll see system haptics, and that's because we get versus the iPhone 6s.
Aslında Apple'ın bunu kasıtlı olarak yapması ya da yapmaması ülkenin kanunlarına göre tazminatın toplamı üzerinde büyük bir etki yaratmayacak.
So for example, when we toggle this switch on and off, as always, the iPhone 7 Plus once again has a unique software experience compared to the standard iPhone 7. And that's because we have landscape view for many apps.
Ancak mahkeme Apple'ın bunu kasıtlı olarak yaptığına hükmederse tüketiciler lehine bir kamuoyu oluşacak.
It actually includes the home screen. The new black colors, they're much darker than the space gray that they're replacing. The matte black seems to be quite durable.
Mahkeme heyeti bunun müşterilerin yasal haklarını korumalarını ve Apple'a daha fazla sorumluluk yüklemesi için baskı yapmalarını kolaylaştıracağını söyledi.
Now, the big standout here is I think it's been lacking for a long time, such as waterproofing in particular. You also get fantastic cameras on both models, high-end processing power that makes the system extremely smooth.
Güney Kore'de Apple'a karşı daha önce de birçok dava açılmıştı.
Excellent battery life that gets even better with this generation. Of course, this may not be perfect for everybody because it lacks a headphone jack, and some people want a sharper display than the one offered on the iPhone, especially the 4.7 inch iPhone 7, which definitely isn't as sharp as most flagships.
Yerel bir hukuk bürosu da yakın zamanda Apple aleyhinde toplu dava açacaklarını ve şimdiye dek 350 binden fazla kişinin davacı olacağını belirtti. Apple'a dava açan başka hukuk bürolarını da göz önüne alınca Apple şirketi bu sene küresel ölçekte bir dizi dava süreciyle karşı karşıya kalacak.
But in the end, I think this is a significant upgrade from the iPhone 6s and 6s Plus. It's definitely worth considering. I love the iPhone 7 and 7 Plus. I do have the Apple Watches and
Sırada Tunus'tan bir haberimiz var. 40 yıl aradan sonra çöl bölgesine kar yağan ülkede iklim değişikliği gündem oldu.
Tunus'ta şiddetli kar yağışının hemen ardından birdenbire sıcaklıkların artmasıyla sıra dışı bir iklim yaşanıyor. Geçen sonbahardan bu yana Tunus olağan dışı hava koşullarına tanık oldu. Şiddetli kar yağışı Tunus'un kuzeybatısında Cezayir sınırına yakın olan bölgede yaşayanları hayrete düşürdü. Kar fırtınası ve yağışların zirve yaptığı sırada binlerce sivil koruma ajanı, asker ve ulusal muhafız birimi halkın güvenliğini sağlamak için yetkililer tarafından konuşlandırıldı.
التوقعات الجوية قريبة المدى، التوقعات الجوية المدى المتوسط
Kısa vade, orta vade ve uzun vadeye ilişkin hava tahminlerimiz var.
والبعيد. ومن أصعب الأهم هي التوقعات الجوية قريبة المدى، الظواهر الجوية الخطرة مثل الفيضانات.
Ancak en zoru kısa zamanda gerçekleşen sel ve fırtına gibi tehlikeli durumlar.
Kışın yoğun yağmur yağmasıyla tuhaf hava devam etti. Tunus'un en uzun nehri Vadi Macarda'nın setleri taştı. Ayrıca 40 yıl sonra ilk kez çöle yağmur yağdı. Tozur, Kabili ve Tatonya valilik binalarını sel bastı. Kuzeybatıdaki kar fırtınası ve Tunus ve ülkenin güneyindeki seller sonrasında Ocak ayının ilk haftasındaki hava kış mevsimi için çok sıcaktı. Tunuslular da hızlı değişen hava durumuna bir anlam veremedi.
الطقس normalement يكون توا في الوقت هذايا يعني الشتاء معناتها بتم المعنى، او يكون متقلب، معناتها تشوف في النهار انت الاربع فصول متواجدين، معناتها لا جيش.
Şu an çoğunlukla kış havası hakim. Ama bir günde dört mevsimi yaşıyoruz. Yaz mı, kış mı yoksa bahar mı bilmiyoruz.
Atlas Okyanusu'ndan Kızıldeniz'e uzanan Büyük Sahra Çölü'nde 50. Uluslararası Sahra Festivali düzenlendi. Tunus'un çöl bölgesi olan Doğuts'ta gerçekleşen festival 50 bin ziyaretçi sayısıyla bu yıl rekor seviyeye ulaştı.
Ladies and gentlemen, absolutely amazing.
Dünyanın en büyük çölü olan Sahra'da 50. Uluslararası Sahra Festivali düzenlendi. Dünyanın en eski festivallerinden biri olan Sahra Festivali, Marzogui'nin Arap Berber kabilesinin ve çölün göçebe yaşayan halkının bıraktığı mirasa saygı gösterilmek üzere düzenleniyor. Festival süresince dünyanın en büyük açık hava tiyatrosu olarak kabul edilen Hinç Meydanı'nda atletizm yarışması, en güzel at yarışması, binicilik şovları ve Arap tazılarıyla avlanma gibi çeşitli etkinlikler düzenlendi. Etkinlik 28 Aralık'ta başladı ve ziyaretçi sayısı her geçen gün arttı. Böylece festival 50 bin ziyaretçi sayısıyla rekor kırdı. Bunun da çöl ve Douz kenti çevresinde yerel turizm ve ekonomiye güçlü bir ivme kazandırdığı belirtildi.
كما تشوفوا المهرجان هذايا هو
Bu festival Sahra Çölü'nü keşfetmek için harika bir fırsat. Bu Tunus halkının kökenlerinin bir örneği. Tunus'un geleneklerini ve yaşam biçimlerini gösterir. Ayrıca bölgesel ekonomiyi de güçlendiriyor.
شتوي تقريبا في تونس وافريقيا.
Sahra Festivali kışın yalnızca Tunus'ta değil, aynı zamanda Afrika'da kutlanan en büyük etkinliktir. Festivalin genel sekreteri Sami Belaj, ziyaretçilerin sayısı bu yıl rekor seviyeye ulaşarak günde yaklaşık 50 bine ulaştı dedi. Festival sırasında Doz'daki otel doluluk oranları da %100'e ulaştı. Turizm Bakanlığı'nın en son istatistiklerine göre Tunus 2017 yılında 6,7 milyon turist aldı ve bu oran geçen yılın aynı dönemine göre %23 daha fazla.
Alageyikler doğal yaşamını sürdürebilsin diye Hindistan hükümeti Mrugavani Milli Parkı'nı koruma altına aldı. Bu sayede çok sayıda tür doğal yaşam alanından mahrum kalmıyor. Üstelik bu park ziyaretçilere de açık.
Hindistan'ın Mrugavani Milli Parkı'na bir de Cilkur Tapınağı'na çıkarken bakın, muhteşem bir manzara, alabildiğine yeşillik. Yalnızca kuşlar değil, bülbüller, tilkiler, Hindistan engerekleri, yabani tavşanlar ve tavus kuşları da bu parkta koruma altındalar. Alageyikler de parkta koruma altına alınan ender türlerden. Alageyikler vücutlarında bulunan beneklerden dolayı benekli geyik adıyla da anılır. Evcilleştirilebilen alageyiklerin renkleri yazları açık sarı olur ve sürü halinde yaşarlar. Benekli geyikler göç etmeyen geyik türüdür. İşte bu sebeple Hindistan hükümeti 1994 yılında Mrugavani Parkı'na milli park statüsünü verdi. 350'den fazla benekli geyik bu parkta koruma altında doğal ortamında yaşıyor. Park ziyaretçilere de açık üstelik. Piknik yapmak isteyenler dışarıdan istediği yiyecekleri getirebiliyor. Kalan yiyecekleri silip süpürmek içinse kuşlar hazır bekliyor.
Parkta ayrıca günlük kiralayabileceğiniz iki kulübe bulunuyor. Ancak gece konaklamasına izin verilmiyor. Moinabad'da bulunan Mrugavani Ulusal Parkı'nın ziyaretçilere açık bölümü temizliği ve düzeniyle tanınıyor.
Şimdi kısa bir mola verelim. Asya'yı bu kez fotoğraf kareleriyle turlayalım. İlk fotoğraf karesi Filistin'den. İsrail askerleri Amerika'nın Kudüs kararı sonrası sokaklara çıkan Filistinlileri kovalıyor. Ellerinde ağır silahları var. Duvardaki barış güvercini ise çelik yelek giymiş. Kalbinin üzerinde nişangahtan bakılınca görülen hedef işareti var. Duvardaki güvercin ağzında bir zeytin dalı İsrail askerlerini izliyor. Güvercinin yanındaki afişte kocaman "Filistin'e hoş geldiniz, Beytüllahim'e hoş geldiniz" yazıyor. Bu ateşli kare ise petrol ve doğalgaz kenti Deyrizor'dan. Fırat'ın gelini diyor Suriyeliler Deyrizor'a. Geçtiğimiz Kasım ayında Suriye ordusu bu gelini IŞİD'den kurtarmıştı. İşte o cepheden bir topçu bataryasının arkasından çekilen bu fotoğraf, ses, ışık ve ısının şiddetli bir karışımını yani savaşı veriyor bize. Ve İran, hiç siyasete girmeden bu zerafete, inceliğe, tarihe ve güzelliğe bir bakalım isterseniz. Bir kadın İsfahan'daki Şeyh Lütfullah Camii'nde dua ediyor. Kadının arkasında ve üzerinde gölgelerin sınırlarını çizdiği ışıklar derin, kuvvetli bir uygarlığın yansımalarını bize veriyor. Çin'den bir kareyle Asya turumuzu noktalıyoruz. 2017'nin akılda kalan anlarından. Daha çok siyasetçilerin değil ama eylemcilerin kullandığı bir sembol, yumruklar havada. Çin'in en güçlü isimleri, en önde Xi Jinping, ülkede Mao'dan sonra en güçlü lider olarak anılıyor. 7 kişilik ÇKP Merkez Komitesi sosyalizm üzerine and içiyor. Değerli izleyicilerimiz, Asya'nın sıcak görüntülerini ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Haftaya yeniden yeni bölümüyle Asya'nın Sesi'nde görüşmek üzere, hoşçakalın.